Şaka yapıyorsun.
La söylesene ne oldu?
Nasıl? Beni vurmadığın sürece eğleniriz.
Al işte.
Ha bura neredir?
Sağımızda şey, önümüzde camp var kanka. Sağlık camp'i. Sağda spawn var biliyorsun. Camp'e girelim. Ben kuleye çıkayım, hemen şu taraflara bakayım, olur mu? Muhtemelen o herif de buraya gelecek yani, gelen olursa.
Tamam. Olur.
Bu termali çok seviyorum abi. Diğerini hiç sevmiyorum mesela.
Diğeri yakın için ya.
Yani çok rahat ediyorum.
Kanka Fucondu'nu da buldum.
Yormuyor bile aynen.
Duydun? Fucondu da buldum.
Vallahi mı diyorsun?
Hı.
Kanka ölmeden çıkalım. Çok X P veriyor be.
Tamam.
Arkada skev var.
Sıkıntı yok.
Abo, skevlere bak. Kanka bir tanesi arkadan girecek, onu kesemedim.
Geliyor.
Ön, yani arka kapıda.
Duydum duydum.
Ne oluyor lan?
Birini aldım da bir tane.
Düştü galiba. Ananı avradını.
O ne be?
Başka bir skev daha. Düştü galiba.
Onu da aldım.
Sesi verdik. Kesin adam gelecek bir yerden. Kanka.
Muhtemelen.
Kule sakat ama benim görüş avantajım var. Kanka iniyorum, bir şey gelen, gelen olmadı.
Okay, it's nothing.
Tamam.
Oh, never mind.
Aa burada da sandık varmış.
Koşan sen misin?
Evet. Bunu bilmiyordum.
Ne varmış?
Burada da sandık varmış dedim. Ben bilmiyordum sandığı.
Hmm. Sanırım yeme yemek sandığı olması lazım kanks.
Yo sağlık çantası sandığıymış.
Hmm.
Kamyonun dibinde.
F-Kond'u buldum dedin. Kasıyor bilgisayar. Adam mı geldi? Ayak bug sesi.
Sen de duydun değil mi bir koş sesi?
Bug'a girdi herhalde. Ön kapıda olabilir, bilmiyorum. Bir şey görünmüyor. Baktım ama. Kanka kimse gelmedi bu kadar sese.
What do we got here?
Peki fişne şeyini alıp gideyim ben.
Ha o şey malzemelerinden çıkıyor İbocan. Şu tahta kutular var ya. Buldu yani, bu arada buldu. Duymuşsundur. Şükrü yol. Hadi gidelim.
Efendim kanka.
Damn, I'm so tired of this walking.
Geldim. Atayım onu sana hemen.
At kanks. Tamam. Let's go. Ölmeyiz inşallah. Kanka ben taradığım sürece, tamam mı?
Sıkıntı yok.
Kolay kolay bir şey olmaz. Merak etme. Kimse de gelmiyor. Temiz kanks.
Bu yönden mermi sesi geldi zaten. Arabanın orada patlıyor sanki bunlar.
Ee, evet. Hiza olarak öyle gibi görünüyor kanks.
Bu ne be?
Biraz sakat yerlere geliyoruz tabii. Ama sisli hava avantaj bizde kanka. Bende termal var ya.
Evet, arabaların orada kanka.
Dur iyice bir şöyle bir bakınayım. Temiz gibi etrafımız.
Arabaların orada çatışıyorlar.
Orası da ağacın arkasında kalıyor.
Ben görüyorum geniş açıdan da. Sonucu değiştirmiyor. Koşuyorum oraya.
Koş bakalım, ben de geliyorum.
Nice.
Arkada da ses var. Skevler. O da uzak, yakın değil ki çok.
Hmm.
Yani koşma mesafesinde hemen ulaşabileceğin yerde değiller.
Bu yakın bak. Bu bayağı yakın oldu.
Kanka tamam, bir tık yavaş git, gene yardırdın ya.
Durdum.
Destek olabilelim birbirimize.
Tamam.
Bir staminamızı falan da bir dolduralım, bir dur da. Lazım oluyor.
Ha, yürüyüş modundayım o yüzden.
Ben de çünkü stamina biliyorsun cayır cayır yetmiyor. Ha bak bir şey gördüm galiba sağında. Sağda sağda.
Bakıyorum.
Ha mermiymiş. Ağaçtaki mermi izi pardon.
Ha,
Bak o adam da bu tarafa yaklaştı.
tabii.
Arabanın oradaki skevleri vurdu muhtemelen.
Vurdu kanka da nereye oynamıştır sence?
Eğer biliyorsa soldaki evlere gitti loot yapmaya. Aa, arabanın orada adam. Arabanın orada.
Dur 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 dur. Bir kırmızılık gördüm.
Kulübenin içinde şu an loot yapıyor. Kulübenin içinde loot yapıyor.
Tamam dur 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 dur. Çıktı kanka.
Yapıştır.
Dur yolda. Kanka elli kere yer değişti.
Bacağına sıkayım mı?
Sık. Görüyorsan sık.
Kaçırdım.
Hay.
Vurdum bacağına. Koşamıyor.
Öldü.
<laughs>
Kanka şurada bir ceset var. Kanka sağda karşıda ormanda karşıda bir tane yedi. Ölmedi şansını sildiğim ya.
Ee, infom yok.
Ormanın içinde yatıyordu yatalak herif.
Heh, tamam ilerledim.
Geriye doğru kaçtı. Dur kurtarıyorum seni. Adamın üstüne mi oynuyoruz? Tamam.
Ha, sen, sen dikkatli ol.
Tepenin ardına gitti muhtemelen kanks. Kankacığım ölürsek öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Oynuyoruz işte. Yani güzel bir şekilde oynamaya çalışıyoruz. Daha ne yapacağız?
Kankam yine de sen dikkatli ol.
Tamam.
Bir amacımız var.
İkinciyi vursam üçüncüyü... Kanka ölmedi işte ya. Mermi bilmiyorum nereye geldi. Kanka çekliyorum. Görürsem info vereceğim. Thermal olmasa daha zor işimiz yani. Kanka bu ölümüne bir yere kaçtı tabii de nereye kaçtı bilmiyorum.
Ses duydum. Karşımda çalın içinde olabilir.
Temiz kanka.
Orada. Çalın içinde, çalın içinde.
Nerede?
Benim önümde, benim önümde. Şu tahtanın önünde. Bak. Şu, şu şuraya bak bana.
Ha gördüm gördüm gördüm. Öldü galiba.
Öldü öldü. Aa dedi zaten. Bir kaldı. Şimdi kovalayacağız.
Ha, bu iş, bu iş böyle işte abi. Bu takım oyunu işte. Ne varmış Totoroş, Götoroş, Fotoroş'ta?
Bunda cizel mizel var. Buna çöktüm bile.
Çek çek. Çök çök çök. Silah ne varmış kanks?
Ee, A K M.
Burada bir şey mi gördüm lan acaba? Kanka ceset var herhalde ileride.
on sekize altmış beş cizel alınmaya değer mi?
on sekiz. Al bir tur tamir olur o.
Gerçi her, her türlü alınır canım. Benimki zaten on yedi kalmış.
Öyle o.
Kankam yukarıda ses vardı, ona mı gitsek?
Vallahi bilmiyorum, gidelim istiyorsan.
Fikir.
Gidelim. Bende nasıl olsa termal var. Kanks.
Ya bir adam daha bulmamız şart.
Dur göreve bakayım kanks. İki şu anda.
Ee, bir tane ses yukarıda duyduk. Bence şeyi lootlamaya gelecekler.
Nereye kanka?
Ee, Shooterman'in yerine.
Ha, tamam. Nereye yatalım?
Bence. Sen sniper kayasına geç, ben etrafı çekleyeyim.
Tamam. Hüseyin'cim hoş geldin. Selamlar.
Haritada bir yerde ses duyarsam haber ederim.
O adamı da dönüşte lootlarız.
Tamam. Onda da valiz çanta vardı.
Seste sıkıntı mı var ya? Görevde üç tane vurduktan sonra survive etmemiz lazım mı bilmiyorum. Galiba değildi ya.
Ben de değil diye hatırlıyorum. Ama öbür sefer ben vurduğumda sağlam çıktım yine de.
Yo iyi diyorlar. Bir sıkıntı yok o zaman. Ne oluyor lan?
Ben sıkıyorum.
Ha ses yapıyorsun yani. Bomba atsana bomban varsa ortaya bir yere.
Yok kanka.
Lan mermi geldi.
Tahtalara sıkıyorum, sana değil.
Mermi şakladı kanka bana.
Etrafa sıkıyorum oysa ki.
Mermi mi düştü acaba? Bomba atıyorum o zaman. Aa yokmuş. Atamıyorum. Sekti. Adam nasıl girmiş yatmış saklanmış hemen kanks. Ha?
Güzel yatalak da benim kulaklarımdan kaçamadı. Skev var. Yukarı çıktım kanka. Sniper kayasının o tarafa bakacağım.
Seni gördüm. Kanks de.
Full artı full skev.
Kanka bulamayacağız herhalde be.
Vallahi öyle görünüyor.
Yenisine girelim. Gel ölme lan kanka.
Geliyorum geri. <laughs>
Burada bir beyazlık var. Sen misin ne o?
Çalıların içinden geliyorum ben. Ge- Çıktım yola.
Tamam o sensin. Şey bungalov evlerin o üstündesin değil mi?
Aynen. Yürüyorum ben. Koşmuyorum şu an.
Tam bungalov evi diyorum yani, bir daha beni yanıltma ha.
Aynen dediğin yer.
Üçlü tahta evlerin üstündesin şu anda. Okey. Taştayım. Geleyim mi?
Biliyorum, biliyorum ben seni. E gidelim, başka çare de yok zaten.
Dur la, beyazlık vardı şurada.
Evet.
Ne onlar?
Şu evin içine bakayım. Burayı lootlamamıştık.
Kanka bir şeyler geliyor ormanın içinden, iki tane.
Scav de olabilir, player da. Geliyorum sana.
Aa yola yola indiler. Dur bakayım, yola ineyim. Loot yapıyor galiba kanka. Vurduk ya P M C.
Nerede?
Karşıda karşıda.
Oo, iki player. Mert koş.
Kanka vuramadım.
Ben gidiyorum üstlerine. Sen gelirsin yavaştan.
Sağ arkaya kaçtılar ha.
Gördüm gördüm. Çıkışa gidecekler. Ya da Z B'den.
Orada. Ee, sağ yukarı doğru çık- çıkmaya devam ediyor.
Şöyle gidiyorlar değil mi?
Evet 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 evet. Ya bizim evet ama şu an görünürde yok işte.
Doğru mu gidiyorum?
Ha, arkaya gitti, arkaya gitti, çok arkada. Ay öldük, görev tamam, bir tane daha var. Sol ile önünde, tam önünde o tarafta. Çifte görev oldu. yüz yirmi beş metrede oldu. Bir kişi daha var, bir kişi daha var kanka.
Oo temiz. Kulübenin içinde var.
Sol bende. Sağına dikkat et ama.
Bir saniye, kulübenin içinde bir ya da bir şey var.
Öl Öldü mü?
Öldürdüm öldürdüm.
Kanka arkadaşın lootluyor herif. Bence evet.
Nerede?
Ya ağacın arkasında bir yerde. Kayaya doğru orada bir yerde olması lazım. Ceset de olabilir de dikkat et. Bence bir tane daha var orada.
Sen cesedi. Bana bana yol tarif etsene.
Solunda kaldı. Solunda.
Kan tam kayanın dibinde.
Orayı mı vurmuşum daha? İki vardı orada yanlış hatırlamıyorsam.
Ha. Elemanlardan birinin cesedi burada.
Tamam çeksene, ben seni bir kollasam.
Boş boş, hiçbir şey yok.
Vallahi mı diyorsun? Kanka orada kaç kişi var? Sen varsın.
Bir ceset var burada. Muhtemelen o da kaçtı gitti.
Okey. Gel şunu çekelim.
Bunda hiçbir alt yok. S K S'li bu.
Tamam. Şuraya bakalım kanks.
Aynen de S K S'li. beş level bir arkadaş.
Termalin faydaları.
İyi oldu, iyi.
Kanka burayı komple çekmişler. Girdim kulübenin içindeyim.
Tamam, o vurduğum adamı al kanka.
Gel. Ben mi alayım peki?
Al al, ben de bunu çektim.
Okey.
S K S'si var zaten. Ama benim yerim yok. Ben burada çöktüm, kolumu tamir ediyorum.
Okey. Bunu çektim kanka.
Sağlam bir şekilde çıkalım kanka.
Tamam.
Belki ölmeden istiyordur falan.
Oo burada büyük çanta falan var.
Çek çek çek.
Ee, neredesin kanks?
Aa Mert.
Heh. Ne oldu lan?
Bir dakika. Şaka yapıyorsun.
La söylesene ne oldu?
Nasıl?
Şey yapıyorsun.
Tek tek mermi iki kill olabilir mi?
Bilmiyorum, olabilir. Geleyim nereye?
iki kill var.
Geliyorum dur.
Gel gel, kayanın dibindeyim.
Meraktan çatlatıyor bizi herif ya.
Kanka. Ee, tek mermi iki kill olabilir. Bak bu da burada ölmüş.
Hiza olarak mı? Nasıl vurdum hiza olarak?
He. Ama gerçi yok. İki ayrı mermi atmışsın birine. Biri buraya girmiş. Biri de bunu öldürmüş. Doğru doğru, tamam. Bunu hesap etmedim.
Ha tamam. Bunu kim vurmuş?
O da sen.
Bundan mı ben vurmuş?
Aha.
Güzel.
Benim üzerimde üç tane dog tag var senin adın olan.
Tamam.
Hadi ufaktan gidelim çıkışa.
Oğlum termal güzel ya. Güzel bir şey ya. Bir koydum altta iki tane görev oldu yazdı ya.
İyi oldu iyi.
Sağ altta.
<laughs>
Tring tring yaptı.
Gördüm.
E, yok onu çekmişler. Onu, oğlum bunlar fazlaymış bu arada iki kişiden. Dingilin biri de bizim yolun ortasında vurduğumuz adamı çekmiş. Ama silah...
E, gördüm onu. Onu ben vurdum ya içeride.
Onu sen mi vurdun?
Ha.
Ya içimi daralttın ya.
Şeyin oraya kulübenin içinde adam var dedim ya sana.
Kulübe işte fazla adam. Ben iki görmüştüm.
Şimdi bak sen görev oldu dedikten sonra kulübenin oraya gittim. İçeride ses vardı. O adamı vurdum. Geldim buraya iki ceset de burada işte.
Ben de kulübeden e, ayağı gözüküyordu tamam mı dışarıya? Kırmızı. Oraya sıktı.
Z B anahtarın var mı?
Wallbang attım. Kankam yok be.
Bende de yok. O zaman buradan çıkamayız. Bir bakayım belki biri çıkmıştır.
Bak.
Yok. Çıkan yok.
Aha. Şükür ya.
Geldim geldim. <laughs> Adam kaynıyor harita.
Bir şey görmüyorum ben şu an.
Biri skevi kızdırdı. Biri skevi kızdırdı. Davay maçı iyi diyor.
Kanka ateş izinde. Oha ses nasıl yankılanıyor.
Kankam bu skevde bug var ya. Şuna bak.
Öldü.
Sıkıyorum sıkıyorum ölmedi. Diğeri öldü bu ölmedi.
Öldü de başka bu kim buna sıkıyordu? Miraç hoş geldin.
Bazen skevler de durduk yerde ateş ediyormuş.
Die, scab!
E, imza Faruk Erdemir.
Evet evet ediyor kanka, doğru söylüyor.
You motherfucker!
Just stay focused, guys.
We're coming, you hear?
Scavs? Here?
Just let us pass and you will be spared!
No way, man.
Kanka buranın yüz metre görevleri de tamam.
Uzun bir süre Woods'la bir işimiz kalmadı yani.
No one's left behind? <laughs> Yeah, sure.
Embesil map'ten.
Allah rahatladık.
Şimdi asıl gidelim de Lighthouse'da eğlenelim. Burayı s**erim.
Oh be.
Avufçum hoş geldin. Aleykümselam.
So,
Kanka. Ee, oraya dolu girelim ama olur mu?
Olur olur.
Çünkü böyle yavaş yavaş her yeri çekliye çekliye, tamam mı? Temizliye temizliye oynayacağız.
Sıkıntı yok kankam.
what's up over there?
Çıktım.
Shutterman yaptık. yüz metre görevlerini yaptık. Part yediyi yaptık. Part sekizi yaptık. Tamam yeter de.
Oh.
Işığı da bir yakayım.
Kaç kill varmış şimdi? Dört mü?
Bakacağız. Kanka bende dört kill var.
Tamam.
Dog taglerini bende yok ama sıkıntı değil.
Doğru o zaman.
Yani metrajı göremedim. Kaç vurduğumuzu dolayısıyla.
Max metraj yazıyor kanka. En şey next dediğinde next'te bir daha next'te long shot.
Nerede yazıyor? Ha, yüz doksan bir.
Heh. Ne var bebişim? Ne oldu kızım?
Chat eğlendiniz mi?
Ne oldu bir tane?
Ya sonradan çıkıyorlar ya map'te böyle. O çok acayip ya.
Haritanın başka yerlerini lootlayalım.